Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir tane şey yapacağız. Bunun şeyini, tanıtımını da bir diğer videoda belki yaparım. Bunda böyle insanlar falan var. Kısaca gemi, gemiye veya jette biliyor. Jete sadece iki kişi falan binebiliyor. Gemiye daha da çok kişi. Evet, şimdi size nasıl modern ev yapılır onu göstereceğim. Yeni şeylerle beraber. Hemen size göstereyim. İlk önce şu boyayla da alıyorsunuz. Şu kırmızı falan. Bunları böyle rengarenk dizerseniz biliyorsunuz ki çok iyi olmuyor. Ama bunu bu şekilde dizdiğiniz anda çok garip bir şey olur ve güzel olur. Çünkü her şeyin bir şey olur. Mesela rengarenk olduğunda mesela tapu rengarenk olur, şey rengarenk olur. Hiçbiri yer almaz. Mesela kırmızı şey böyle alt zemin. Yani zemin dediğim alt duvar. Üzerine de bu üst duvarı koyacağım. Daha da güzel olacak. Ama rengarenkte genelde öyle yapmayan insanlar da var. Yalnız bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bunu şey hiç yapmadım şey olarak. Bu en düşük kalitedeki bir ev. Bunu böyle yapıyorsunuz. Size kısaca göstereyim hemen. Çünkü en havalı de göstereceğim. Orta seviyedeki falan. Sonra buraya işte tapayı falan koyuyorsunuz. Yanlarına şey koyacaksınız. Şundan. Bu çok efsane bir detay. Bu en havalısında da var yani, en havalı. Ha, şunu şöyle koyuyorsunuz. Şunu deri koyalım. Sonra bunun üzerinden bir tane daha şundan da çiziyorsunuz. O şey öyle olacak şekilde. Şöyle bir şekilde koyacaksınız oraya onu. Sonra o da o şekilde batacak. Hiç olmuyorsa ise direkt şöyle yapabilirsiniz. Mesela şunu şöyle direkt şöyle tapanın önünde böyle yaparsınız. Bakın daha güzel oldu. Siz bunların hepsini karıştırabilirsiniz ama çok karıştırmayın. Dediğim gibi rengarenk bir eve sahip olursunuz ve hiç simetrik olmaz. Yani sıfır simetrik olur ya da çok az. O yüzden yani olabildiğince şu şöyle olsun, modifiye edelim, şöyle falan olsun. Çok yapmayın yani. Ben bir de şey oyun oynuyordum şeylerde.
Yaratıcı olduğum için ha, maşallah Ledolarla oynuyorum ben genellikle. Yaratıcı bir şeyler falan yapıyorum. Bir gün bir tane uçağı ikide bir modifiye edeceğim, modifiye edeceğim, modifiye edeceğim dedi. Ortaya iğrenç bir şey oldu. İşte siz de öyle yapmayın. Zemini şöyle yaparsınız. Mutfağını şu şekilde yaparsınız. Ya da şömineyi böyle yaparsınız. Şömineyi öyle yaparsınız. Mutfağı belki bu Malatya taşlarından yaparsınız. Mesela evinizde sizde oynayacak kimse yok. Şimdi bayanlar için, kızlar için bu erkek olur maalesef. Ya da arkadaş. Bu da onun mesela arısı falan taçırılmış falan. Bu da macera haritalarında dediğim şey. Mod yapabiliyorsunuz, mod. İşte siz de bunu keşfederek bir tane mod yapabilirsiniz benim için. Böyle macera haritalarında falan yani öylesi kullanabiliyorsunuz bunları. Şimdi diğer evimizi full yapalım. Aynen, çünkü çok efsane olur. Ve hiçbir detayını taçırmamanızı istiyorum. Bakın. Bakın şimdi. O evdeki de bir şey değil bu. Bakın şimdi. O zaman başlasın. Bunları hızlandırırız belki. Hop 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 hop. Hop hop hop. Harita detaylar. Şimdi bunu iki katman yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle şuraları iki katman yapıyorsunuz. Ve şöyle hemen size göstereyim. Bu modern evi ne yaparsınız? Mesela benim gibi şehir falan yaparsınız belki. Şehrinizde en pahalı evlerden biri olabilir. Yani zaten size sadece fikir veriyorum. Bunu yapın, zorla bunu yapın falan demiyorum. Şimdi şöyle şunları da dizelim. Hop. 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 Siz burayı biliyorsunuzdur. Burada şey işte. Hani böyle olur ya. Bazı modern evlerde. Ya da çoğu modern evlerde. Şöyle. Yalnız arkadaşlar size şöyle diyeyim. Survivalcraft'ta ilk çeken şey Türk biziz galiba. Ben öyle biliyorum. Survivalcraft'ta ilk çeken Türk biziz. Yani bu Survivalcraft YouTube'da çok gelişirse bizim sayemizde gelişir yani.
Ya da bazıları keşfeder ünlü YouTuber'lar. Bugün sizlerle beraber bunu oynuyoruz derler. Şey yaparlar işte. Ama yine de şey olur. Ben daha da ünlü olurum da. O konuları boş verin yani. Önemli olan şey olmak değildir. Hoppa. Şimdi de şunu da şöyle yapalım. Modern şeyi böyle çitersiniz buradan, böyle gölgeli falan olur. Şöyle hop hop. Allah. Şöyle. Hemen bitirmek istiyorum. Tabi siz bunu daha da değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Ama çok fazla değiştirirsiniz zaten. Yani çok kötü olur. Şehrinizde hatta en ucuz ev olur. Yani siz çok abartmayın yeter ki. Ben size yani bir gün nasıl modifiye edilir falan onları da söylerim. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hayda. Nasıl olacak şimdi? Hop hop. Hop. Lan. Heh. Olmuyor ya. Boş ver, böyle olsun versin. Şöyle yapıyorsunuz. Ve işte burası da dört dedi. Şuraya mesela bir tane şey koyalım. Asıl modern eve geçelim. Şöyle hemen bir tane şöyle zandır. Şöyle yap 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 yap. Sizi ben çok bekletmek istemiyorum. Zemini ben yapayım. Sonra başlatırım. Evet şimdi arkadaşlar şurada pencere detayı var. Onu da hemen göstereyim. Sonra tekrar duydururum. Şu pencere detayına iyi bakın. Siz de belki yaparsınız. Şöyle. Bu evi genellikle bu karışmıyor yani. Çok güzel olmuyor. Şunu şöyle genellikle şöyle ikiye falan bölersiniz. Yani şöyle bir şekilde olacak. Ya da şunu bir katman daha uzatayım. Bak şöyle. bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş bloklu tuğla alacaksınız. Sonra o tuğlaların da şöyle, şu tarafına böyle büyüteceksiniz. Böyle kenar olarak.
Ve bu sayede şuranın da ortasına bir şey yapacaksınız ve burayı belki misafir odasını ve üst katını da şey yapabileceksiniz. Evet, söyleyeceğim buydu. Şunu da ortasından bölün ha. Şunun tam ortasından. Evet arkadaşlar, şu nasıl yapılıyor hemen göstereyim. Bak, siz bunun aynısını yaptınız diyelim mesela böyle. Sonra yanlarında tabi blok olacak şekilde. Şöyle. Sonra bunun üzerine şöyle koyuyorsunuz. Bakın böyle yanına bir şey çerçeve çetin camı oluyor. Sonra bunu böyle yapıyorsunuz. Ve bu sayede olmuş oluyor. Ve üst altta şöyle, ben orayı bitirdim. Burayı. Üst altta da şöyle yaparız. Yapabilirsiniz. Bakın şöyle dört blokluk bir yer, sonra şöyle bir yer yapıyorsunuz. Buradan böyle işte şuranın aynısını yapıyorsunuz. Daha da iyi olur. Arkadaşlar burayı da böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Şu dördü de şöyle bir detay vermek için aynı zamanda. Şuraya yapmayın bence. Benim önerim. Ve aynı zamanda şurayı da böyle ikiye bölmek zorunda değilsiniz ama daha da güzel görünür. Şunları da yapmak zorunda değilsiniz. Siz kendi eğlencenize göre takılın ama dediğim gibi çok abartmayın. Arkadaşlar bu şeyi de size göstereyim. Bakın şu camların üzerine tekrar bunlardan koyuyorsunuz. Bu çok güzel. Siz yaparsanız çok güzel olur yani. Siz de yapabilirsiniz. Bunları böyle koyuyorsunuz. Normal şey olarak bunları böyle koyuyorsunuz. Ve sonra bunlar birbiriyle bağlandığı için böyle bu camları kırabiliyorsunuz ve bunları tekrar açabiliyorsunuz. Bakın. Bakın böyle. Böyle güzel bir cam oluyor. Ama aynısını bence buraya yapmayın. Evet. Şu. Evet arkadaşlar, bakın buraya böyle mesela bunları koyup altına da ışık koyup böyle aydınlatabilirsiniz aynı zamanda. Ve aynı zamanda şurayı da şöyle aç, şöyle güzel bir tane dün havası yaşamak için güzel bir yer yapabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim hemen. Sonra size birkaç tane daha şöyle fikir vereyim. Başka videoya, başka videolara saklanmasın. Şöyle hemen. Mesela bunu da böyle yaparak bir tane astılık yapabilirsiniz böyle. Mesela buraya gömlek, buraya çetet. Şöyle yaparsınız şapkalık, şuralarda ayaklar böyle. Güzel bir şey yapabilirsiniz şöyle böyle. Sonra bunları da böyle üzerini kapatırsınız. Ben, benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Daha da fazla böylesi videoyu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve bir yanlışlık olmasın diye söyleyeyim. Yani bir sonraki videoda illa da öyle olmaması için illa like atmanız gerekmiyor. Sadece bu videoyu sev sevdiğinizi gösteriyorsunuz. Sadece like atarsanız sevdiğinizi gösteriyorsunuz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum yazarsınız. Ve şunları da şöyle yapabilirsiniz belki. Bir tane daha taklit diyeceğim hemen siz gitmeden. Şöyle hemen son taktiğimizi göstereyim size. Bu da son taktik artık. Mesela şunu şöyle yapıyorsunuz duvara. Sonra bunları böyle toyuyorsunuz şöyle. Sonra bunu da böyle toyuyorsunuz. Sonra bunların da üzerine bunu toyduğunuz anda şöyle. Şunları da şöyle yapıyorsunuz. Sonra bunların da üzerine böyle toyduğunuz anda bunlar böyle yerden bunu taşıyormuş gibi oluyor. Bu da son taktiğimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.